Evet, haftanın son zili çaldı. Sibel!
Efendim?
Koş kapıyı aç, koş.
Koştum, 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 koştum.
Haydi bakalım.
Aa, kapı açılmıyor.
Buyurun.
Kapı neden açılmıyor?
Hoş geldiniz.
Bu kadar geç kalındı.
Merhaba.
Mutfağı toplamaya çalıştım belki ondandır.
İyi. Oho, merhaba.
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun böyle hanımlar, buyurun, buyurun, buyurun. Haftanın son gününe yaraşır bir şıklık olmuş mu masada?
Çok güzel olmuş, evet.
Sunum olarak.
Çok.
Fatma abla gözün şıklıkla doydu mu?
Fazlasıyla doy. Çok güzel. Eline emeğine sağlık.
Fazlasıyla doydu. Buyur böyle.
Evet, eline emeğine sağlık. Çok güzel.
Evet, Sibel'ciğimin ellerine kollarına sağlık. Bayağı da şık şatafatlı bir masa oldu.
Arkadaşlar size şöyle ufak bir hediye e, düşündüm.
Senin mi bu benim mi?
Bu benimki.
Cam sakızı, çoban armağanı, böyle minik minik.
Aa, bulaşık süngeri mi kız bu?
<laughs> Yani temizlik.
Teşekkürler.
Aa, annem buna bayılır. Lingir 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 lingir.
Sen sarıyı seviyorsun ya, sana özellikle sarı seçtim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok incesin Sibel'cim.
Çok incesin.
Çok
Muhteşem parıltı
Teşekkürler.
sağ ol.
Mavi güzel olmuş, sağ olasın.
sünger. Şöyle giderken unutmayayım da ben bunu.
Alayım kutularınızı.
Evet. Şöyle elden ele, elden ele
Çok sağ olun.
Çok
verelim.
Şöyle verin.
teşekkür ederiz.
Yalnız bir şey diyeceğim. Onun kutusu niye pembe?
Ben hepsini rengarenk istedim.
Ha, farklı, anladım.
Değişik değişik farklı olsun diye.
Acaba dedim ayrı bir anlamı mı var onun?
Yok yok.
Evet hanımlar, masanın görüntüsü hakkında Seda senden bir yorum alayım.
E, suplalarımız çok güzel. Masanın gö- e, görüntüsü genel olarak güzel. Menümüzde olan olmayan ürünler de var
Bir iki tane
Sarma.
burada.
ikramlık paçanga böreği ve sarma
Sarma.
Evet.
ikramlıklar ayrıyetten. Menünün hepsi yetişti, eksik yok şu anda. Çay da demlendi.
Güzel. Genel olarak beğendim görüntüyü.
Zaten böyle bir menünün yetişmemesi sence mümkün müydü bu kadar hazır ve basit olarak?
E, Zeynep'ciğim, e, sana kaç vermiştim ben e, şeyde?
Bilmiyorum açıkçası.
Üç mü verdim tam hatırlamıyorum ama şu an pişmanım birazcık açıkçası verdiğim e, puandan.
Tam olarak bilmiyorum. Hı hı.
Bir puan daha ekleyebilirmişim.
Yani menüne kolay ve basit demesine rağmen yine de pişmansın.
Çünkü çünkü basit olmasına rağmen çok zorlandım.
Yani sen de kabul ediyorsun basitliğini.
Basit demeyelim aslında. Yani şöyle diyeyim bak.
Basit derken kolay, çok zahmet gerektirmeyen, el oyalayıcılığı daha az.
Bak şöyle söyleyeyim. Bu bu yarışma sonuçta e, menü yarıştırma değil. Önemli olan lezzet çıkarmak, yetiştirebilmek diye düşünüyorum.
Evet. Ben bir bütün olarak değerlendiriyorum ama hepsini.
Ha, şimdi e, bak sen o konuda çok beceriklisin yufka açma konusunda açtın. Evet, bir puan daha fazla verebilirmişim şu an, bugün anladım bunu. E, yapacak bir şey yok.
Artık geçti günün helvası, boş verelim.
Bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben ikramlık olarak akşamdan hazırlayacaklarımı normal menümün gölgesinde kalacak şeyler seçtim. Kurabiye seçtim iki tane. Arkadaşlar sırf zengin gözüksün diye sarmalar, işte keteler, hep böyle şeyler sırf o masa zengin gözüksün diye ikramlıklar o günkü menüyü onlar da hep e, gölgede bırak. Farklı.
Yani şey mi diyorsun, sarma olacaksa sen sarmalıydın bu sarmayı.
Ya evet, ha, diğerlerin önüne geçecek bir ikramlık olmamalıydı o.
Anladım. Canan ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yok, kesinlikle Seda'ya katılmıyorum. Çünkü e, değer vermiş, farklı şeyler hazırlamış.
Yani.
Hepimiz aynı şeyler yaptık.
Peki sen menü için ne diyorsun Canan?
Menü kolay bir menü. Sibel Hanım'a göre özellikle kolay. Ama Sibel Hanım biliyorsunuz bir haftadır sunum, bir tek benim sunumumu biraz beğenmişti. Diğer kalan e, sunumları pek beğenmemişti. Gerçekten e, çıtayı yükseltmiş.
Peki Zeynep?
Bence yemeğe değil sunuma emek vermiş diye diyorum burada.
Hı, sadece görsellik var diyorsun.
Görsellik, evet. Sibel'de görsellik daha ön planda.
Fatma abla?
Benim için dünkü masadan sonra e, gayet güzel şık bir masa.
Dünkü masa senin masandı kız.
Evet biliyorum. <laughs> Kendi, kendi Yok, o, olabilir.
Kendini eleştiriyorsun yani. İkramlıklar için ne diyorsun?
Gayet güzel. Mesela Zeynep'in de ikramlıkları çok güzeldi. Teşekkür ettik ve güzelce yedik.
Kadir bir şey söyleyeceğim. Çok keyfim yerinde var ya, bu kadar günde hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Sebep?
Aç, yemekten sonra açıklayayım.
Bir şey mi duydun, bir şey mi oldu?
Ne oldu ki? Ne oldu? Ne oldu Seda?
Kiminle ilgili bari onu söyle.
Oluk oluk tozlar çıkarttım, kameralara gösterdim.
Bu evden.
Bu evde, evet.
Peki birazdan yemekten sonra alacağım bunları temizlik konuşurken.
Ben şu an şok.
Ben de, ben senden daha şok.
Vallahi şu an şok yani.
En şok ben, en şok ben bu konuda.
Hadi bakalım artık şu yemekler bir an önce ikram
Hiç beklemiyordum.
Tamam.
olunsun, tadlarına bakalım.
Ee, nereden başlayalım?
Nasıl istersen, istersen başla.
Salatadan bence başlayalım önce tuzlu.
Evet, şu anda servisler önümüzde. İsterseniz börekten başlayalım tadına bakmaya. Buyurun, sularımız dolarken.
Başka isteyen?
Bu arada bu çatal bıçak sunumuna da baktınız mı? Bakın ayrıyetten bir cepli peçeteliğin içinde. Seda senden başlayalım. Börek nasıl olmuş?
İçi olduğu gibi hamur. Dışı çok güzel kızarmış. İçi olduğu gibi hamur. Peynirin tadı çok baskın.
Beğenmedin mi?
Maalesef. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Canım.
Ben biraz yağlı buldum Kadir.
Yağlı içini.
Hı hı.
Zeynep?
Peyniri tuzlu, birazcık da içi fazla yumuşak. Ama çıtırlığı, üstünün çıtırlığı güzel.
İçi fazla. Peki Fatma abla?
Ben beğendim. Çok güzel olmuş. Olması gerektiği gibi. Yani ben zaten bol peynirli severim börekleri de.
İçinin hamuru var mı peki, hamur olmuş mu?
Hayır. Hamur falan oluk değil. İsterseniz gösterebilirim size.
E Seda nasıl hamur buldu peki içine?
Bence bir böreğin olması gerektiği gibi üstü çıtır ve altı hafif de böyle bu şekilde olur zaten. Altı da çok pişerse yanar.
Seda? Şimdi bir taraf iyi olmuş güzel dedi, öbür taraf hayır bunun içi çiğ hamur dedi.
Arkadaşlar siz hanginize hak veriyorsunuz?
Ben şimdi şöyle,
Bence Sibel'e sormalı. Sibel ne diyorsun bu konuda?
Şimdi içi hamur değildir arkadaşlar. Çünkü içine şey kullandım, süzme peynir. Süzme peynir kullandığım için o tadı vermiş, vermiş olması çok normal.
Hmm.
Peki ee, Sibel'cim böreğin içi sadece biraz bana sası geldi. Yani böyle bir yavanlık var. Dediğim gibi bir maydanoz ya da peynir, daha biraz daha yağlı bir peynir olsaydı daha lezzetli olurdu. Bir de fırının altını açmayı unuttuğun için önce üstü kızardı, altı çiğ kaldı. Sonra fırının altını tekrar açtığın için içi tam olarak hani o istediğin o kıvama gelemedi.
Evet, aynen.
Altı kızarsa da her, her ne kadar.
Maalesef altını açmayı unutmuşum arkadaşlar.
O yüzden şimdi şalgamlı kuskusa geçelim. Geçen gün Seda'da yemiştik. Bakalım bu nasıl olmuş.
Ne oldu Fatma abla?
Zeynep yutmakta mı zorlandı? Ne yaptı? Bir su aldı, bir şeyler yaptı.
Bana sanki en tuzlu bölümü mü denk geldi ya da içindeki biraz tuzlu gibi geldi.
Ona baktım.
Yani ilk yorumum o oldu açıkçası.
Buyur senden alalım hazır başlamışken demek.
Hı hı. Biraz tuzlu geldi bu kuskus salatası bana. Bir de böyle bir hamur saklığı var. Hani kendini belli eden bir e, top topluğu var diyelim. Hani tane tane değil böyle. Yorumum bu şekilde ama tuzu daha ön planda.
Peki Canan.
Hamur olmuş Kadir.
Hamur olmuş.
Yani üzgünüm Sibel'cim. Yani ya çok haşlanmış, suyun içinde mi bıraktınız hani o aceleyle falan. Böyle çok bariz ağzıma attığımda böyle e, kuskuslar parçalanmadı.
Seda sana göre nasıl olmuş? Kuskus salatası yapan biri olarak daha pazartesi günü sen de yedik.
Kurban olduğum Rabbim yarına bırakıyor da yanına bırakmıyor. Yani e, bugün hep aklımdan geçen buydu, ilahi adalet nasıl güzel çalıştı.
Ne dedi senin salatana ki bu kadar sen ah ettin?
Bunu herkes yapar dedi.
Allah menü çok zayıf, ben söyleyeyim. Yani hiç e, Seda Hanım'a yakıştıramadım.
İşte zayıf, sağlıklı, zayıf, zayıf kalıyoruz.
Yakıştıramadım. Sofraya da yakıştıramadım. Yani ben buna... ı-ı.
Bunu dedi, bunu yapmakta ne var dedi, bunu herkes yapar dedi ve yapamadı. İspatlayamadı, bugün kendini gösteremedi.
Hayır, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Çok özür diliyorum.
Fiyasko.
Tabii.
İnanın şu atmosfer çok farklı. Yani o mutfaktaki
Arkadaşım ben de
Bak
atmosfer, o
yaşadım aynı
yorgun, bak nasıl
heyecan, o elin
atmosferi.
yorgun ve gergin gözüküyorsun.
ayağının, elinin ayağı...
Dün bana söyledin.
Yok yok, gergin değilim.
Yok gözüküyorsun ama.
Gayet biliyorum hatalarımın ne olduğunu.
Gergin ve gergin gözüküyorsun.
Hayır, gayet şeyim,
Hayır, dıştan öyle.
O gün
Dün bana
sıkıntım yok.
hiçbiriniz bana anlayış göstermediniz.
söylemiştin.
Günü geçenler bana anlayış göstermeye başladı.
Çünkü bilmiyorduk, bilmiyorduk.
Ve o yüzden de bana haksızlık yapıp düşük puan verdiniz. Ben sizi çok güzel işte olmayan pişmeyen böreğimle, oyumla, buyumla sizin deyiminizle çok güzel karşıladım.
Evet, çok misafirseverdi.
Peki. Daha çok yemeğin tadına bakacağız. Fatma abla senden alayım yorumunu kuskus.
Aslında şalgam tadı geliyor her başına ne geldiyse bildiğim bir tat. Ama dediğim gibi şeyler yapışmamış olsaydı kuskuslar şalgam tadı var.
Pardon, e, bu kuskusu haşlarken siz biraz suyunu az koyuyorsunuz. Yani pilav pişirir gibi demliyorsunuz. Bu normalde makarna türevi bir şey olduğu için şöyle biraz bir haşlanması gerekiyor ki o bir hamurumsuluğunu atsın. Her ne kadar şalgam suyuyla da haşlasanız üstüne biraz daha fazla su koyup şöyle bir siz şalgam rengini versiniz diye, versin diye daha az suyla haşlıyorsunuz. O da nişastasını saldığı için su böyle kıvamlı muhallebi gibi oluyor, taşlaşıyor. O yüzden bu ilk gün Seda da haşlarken az koydu suyunu, bir anda dibine tutmaya başladı ve hamurumsu oldu. Suyunu biraz bol koyup isterseniz süzebilirsiniz. Ama bu kıvamda olmamalı. Bir de en büyük hatan unuttuğun en başta suyla haşlayıp sonra te- şeyi şalgamı ekledin.
Aynen orada.